İyi günler örgü sevenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kış aylarının vazgeçilmezi çok şık bir yarım eldiven çalışması yapacağız. Daha önce farklı çalışmalar yapmıştım kanalımda ben. Ancak bu kez düz örgü yaparak üzerine nakış çalışması yaptım. Henüz bitmiş değil. Bitmişini de sizlerle birlikte bu videoda göreceğiz. Uç kısmına oya çalışması yapacağım. Aynı şekilde parmağın ucuna da oya çalışması yapacağım. Şu an açık halde eldivenimiz. Ve dikiş çalışmasını yaparak giyilebilir hale getireceğiz. Gerçekten de çok şık bir eldiven olacak. Şöyle. Çok kolay bir örgü. Hemen hemen herkes yapabilir. Sadece parmak kısmında gizli artırma var. Bir de hesaplama işi var. Onun dışında dümdüz bir örgü. 46 tane ilmekle örgümü başlatıyorum. 2 ters 2 düz lastik çalışması yapacağız. İlk ilmeği şişime boş alıyorum. Düz, düz, ters, ters, düz, düz, ters, ters. Bu şekilde 2 ters, 2 düz, her iki yüzde de lastik örgüsü yaparak örgümüze devam edeceğiz.
Başlarken ip markasını ve şiş numaramı söylemeyi unuttum. Hemen söylüyorum. 3 numara şiş kullanıyorum. İp markamda Alize Süper Lana Klasik. Siz de eğer aynı şiş numarası ve ip markasını kullanırsanız aynı sayılarla çalışabilirsiniz. Veya aynı ayarda, aynı kalınlıkta bir ipte, muadil bir ipte kullanabilirsiniz. 2 ters 2 düz olarak lastik çalışmamı 24 sıra boyunca devam ettirdim. Şimdi düz örgüye başlayacağım. Gövde kısmı için eldivenimizin önde düz, arkada da ters örgü olarak örgüme devam edeceğim. Ancak ilk sırada artırmalar yapacağım. Yukarı doğru bir genişleme sağlamak adına. Düz örgü olarak başlatıyorum örgümü. 3 tane düz ördüm. Dördüncü ilmekte aynı ilmeği hem düz örüyorum ve tekrar düz örerek bir artırma yapıyorum. Yani bu sıra boyunca 1, 2, 3, dördüncüde artırma yapıyorum. Sıra boyunca bu şekilde artırmaya devam ediyoruz. Arka sırayı da ters olarak bütün ilmekleri artırma yapmadan devam ediyoruz. Artırmaları tamamladıktan sonra 46 olan ilmek sayımız 56 ilmeğe ulaşıyor. Ve bu şekilde 4 tane sırayı düz örgü olarak örüyoruz. Parmak başlangıcından önce. Şimdi parmak çıkıntısı için artırma yapacağız. Bunun için bir hesaplama yapmamız gerekiyor. Neden? Burası önemli. Çünkü tam orta noktaya yapmayacağız parmağı. Elimizin üst kısmı daha geniş olduğu için üst kısmındaki ilmek sayısı daha fazla olacak. İç kısmındaki ilmek sayısı daha eksik olacak. O nedenle sağ ve sol olarak çalışacağız eldivenimizi. Ve ilmekleri hesaplarken ikinci eldivende tam tersi yönü kullanmanız gerekiyor. 4 sıradan sonra ilmeklerimizi şu şekilde ayıracağız. Ben sol eldiveni çalışmıştım. Sol el için olanı. Şimdi sağ el çalışacağım.
Siz de diğer eldivende bu ilmek sayılarının tam tersini yapacaksınız. Yani karşılıklı olarak çalışmanız gerekiyor. 56 ilmeğin 28 tanesini elin üst kısmı için ayıracağım. 26, 27 ve 28. 28 tane ilmeği elin üst kısmı için ördüm. Şimdi parmak çıkıntısı için 3 tane ilmek bırakacağım. Her iki yanından arttırma yapacağım. Artırma yapabilmek için de 3 ilmeği parmağa ayıracağım. Bir önceki ilmekten bir alt sıradan gizli arttırma yapabilmek için bir ilmek alıyorum ve bir düz örgü örüyorum. Bu 28 ilmeğin son ilmeğinde yapıyorum. 3 tane parmak ayrımı için ilmek örüyorum. Ve şimdi yine artırma yapacağım. Bu kez 3. ilmeğin bir alt sırasından bir diş alarak bir ilmek çıkartıyorum ve onu düz olarak örüyorum. Şu anda artırma yapmış oldum. Ve kalan ilmekleri, kalan ilmek sayısı da zaten 25, elin iç kısmı için örmeye devam ediyorum. Arka yüzde örgümüze ters olarak devam edeceğiz. Arttırma yapmayacağız. Ön yüze geldiğimizde yine aynı şekilde arttırma yapacağız ve parmak çıkıntısı için her ön sırada yaptığımız arttırmada her sırada 2 tane ilmek artırmış olacağız.
Bakın şöyle. Son ilmeği sabit tutuyoruz ve her seferinde kenarından ön yüzde ilmek artırıyoruz. Diğer tarafta da artırma yaptığımız ilmeklerin son ilmeğinden artırma yapıyoruz. Yani bu kısımda kalan ilmekten artırma yapmıyoruz yönünden dolayı. Ve bir şekilde sıra sayalım. 7 tane artırma yapmışım. Yani ön sırada 7 kez artırma yapmışım. Arka sıraları da sayarsak toplamda 14 tane ilmek artırımı yapacağız ve bu şekilde bütün eldiveni bütün olarak örmeye devam edeceğiz. Ondan sonra parmağı ayrı olarak örüp bitireceğiz ve ilmeklerimizi yine birleştireceğiz. Parmak bölgemizde arttırmalar yaparak 16 ilmeğe ulaştığımızda şimdi sadece parmak kısmını örmeye devam edeceğim. Diğer ilmekleri şişte bırakacağım. Sadece 16 tane ilmeği örüyorum. Artırma yaptığım son ilmek. Şöyle takip edebilirsiniz. Bir tane düz ilmeğimiz beden kısmından kalacak burada. Ve şimdi geri dönüyorum. Arkaya geçiyorum. Arkada da sadece 16 tane ilmeği ters örgü olarak örüyorum.
Bu şekilde parmak çıkıntısının sonuna geldiğimde de geri dönüş işlemi yapacağım. Ön yüzden kontrol edelim. Arka yüzden anlaşılmayabilir tam olarak. Ya da ilmek de sayabilirsiniz. 16 ilmek. Evet, takip ettiğimde bir ilmek daha örmem gerekiyor. Şimdi dönüş yaparak ön yüze geçiyorum. Bu şekilde dönüşler yaparak sadece 16 tane ilmeği örmeye devam ediyorum. Tıpkı yelekteki yakadan başlanan hırkalardaki kol örgüsü gibi düşünebilirsiniz. Roba ilmeklerimizi şişte bırakıyoruz ve kol örgümüze devam ediyoruz hırkalarda. Önce kolu bitiriyoruz. Tıpkı onun gibi çalışacağız. Parmağı bitireceğiz ve ondan sonra bütün ilmekleri birleştirerek gövde kısmını örmeye devam edeceğiz. Evet, uzamaya başladı parmak çıkıntımız. Her iki yönde de. Bu şekilde 10 sıra olarak ben çalıştım ama isterseniz daha da uzun yapabilirsiniz. Şöyle aslında yeterli. Ama eğer parmağım biraz daha kapatsın diyorsanız sıra sayısını artırabilirsiniz. Parmak örgümü 10 sıra devam ettim ve ilmeklerimi kapattım. Bu şekilde artık örmeyeceğim. Kalan ilmeklerimi sağdaki şişime hepsini topluyorum. Ve sıra başından başlayarak artık bir bütün olarak öreceğim örgümü. Ve düz örgü olarak ön yüzde düz, arka yüzde de ters örgü olarak 24 sıra öreceğim. Ve ilmeklerimi kapatacağım. Eldivenimiz bitmiş olacak. Ondan sonra dikiş ve nakış işlemleri var. Evet, artık tek parça olarak herhangi bir yerinde artırma veya eksiltme yapmıyoruz.
Bütün ilmekleri düz örgü olarak örmeye devam ediyoruz. Ben 24 sıra çalıştım. Ancak siz elinize ölçerek daha uzun da veya daha kısa da çalışabilirsiniz. Bu tamamen kişisel tercihinize bağlı. Şimdi iki parçanın birleşme yerinde küçük bir ayrıntı ve detay paylaşacağım. İki parçayı birleştirirken ortaya bir ilmek atıyoruz. Bu dikiş işlemi sırasında bize avantaj sağlayacak ve kasmayı önleyecek bir nebze. Bir ilmek fazladan atıyorum ve diğer parçayı örmeye devam edip tek parça haline getiriyorum eldivenimizi. Bundan sonra yapmanız gereken sadece istediğiniz uzunlukta düz olarak örmeye devam etmek. Düz örgüyü bitirdim, ilmeklerimi kapattım ve ben nakışımı da yaptım. Şimdi birleştirmeyi size paylaşacağım. Yalnız ondan önce hatırlatmam gereken bir şey var. Son kapatma sırasında ilmekleri kapatırken esneme olmamasına özen gösterin. Bu önemli çünkü çirkin olacaktır. Parmak kısmı daraldığı için oradaki bir bolluk hoş olmayacaktır. Veya bir sık iğne sırası da geçerek ilmekleri kapattıktan sonra sabitleme de yapabilirsiniz. Nakışı ile ilgili de sorular olacaktır. Nakışı paylaşmayacağım bu videoda. Çünkü nakışı daha önce kanalımda ben paylaşmıştım. Rokoko Nakış adıyla. Başka kanallarda da bulabilirsiniz aslında. Ya da benim kanalımdan da izleyebilirsiniz nakış yapımını. İstediğiniz deseni de uygulayabilirsiniz ayrıca. Bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Her ne kadar ip ve şiş numarası aynı olsa da örgü elde değişiklik göstermekte biliyorsunuz. O nedenle eğer örgünüz sık değilse, benim örgüm sık, örgünüz sık değilse önerdiğim şiş numarasını yarım numara küçülterek çalışmanızı tavsiye ederim.
Veya arttırma sırasında lastikten sonra ben 4 ilmekte bir arttırma yapmıştım. 6 veya 7 ilmekte bir arttırma yapabilirsiniz. Eğer eliniz sık değilse bu önemli bir detay. Şimdi birleştirmeye gelelim. İğne yardımıyla birleştirme yapıyorum. Başlangıçta ilmeklerimden artan ipimin fazlalığını dikiş işleminde kullanacağım. Böylece ek yapmak durumunda kalmayacağım. Hemen diğer taraftan önce bir sabitliyorum her iki ucu ve başladığım yerden örgün ilmeğin arasından, örgünün arasından iğnemi çıkartıyorum. Çünkü dikiş işlemine buradan devam edeceğiz. Şimdi sıkıca sabitliyoruz. Boşluk kalmayacak şekilde, evet. Şimdi karşı yönde olan ipimizi elimden geldiğince ayrıntılı paylaşıyorum. Paylaşmaya çalışıyorum. Burada düz örgü gibi görünen ilmeklerin içinden yürüterek dikiş işlemi yapacağız. Bir ilmek sadece alıyorum. Çok gergin olmayacak ipim bundan sonra. Karşı yöne geçiyorum. Yine ilk sıradan sadece bir diş alıyorum. Tekrar bu yöne. Biraz zor bir uygulama ancak çok sağlıklı oluyor. Kalınlık yapmıyor ve ek yeri çok belli olmuyor. Her seferinde bir sıra çalışıyoruz.
Ben bütün şiş örgülerimde bu tekniği kullanıyorum. Çok sağlıklı oluyor gerçekten, bakın. Bakın ek yeri asla belli olmuyor. Arka yüzünü de göstereyim. Arka yüzde de herhangi bir kalınlık yok. Bu şekilde eldivenin sonuna kadar bu teknikle dikiş işlemini gerçekleştiriyoruz. Ve son olarak parmak dikişimizi de aynı şekilde yapıyoruz. Bir tığ oyası yaptım ben uç kısmına. Aynı şeyi parmakta da çalışacağım. İsterseniz başka tip bir oya da kullanabilirsiniz ama ben bunu çiçekli olduğu için nakışım bunu yakıştırdım. O nedenle bunu kullandım. Oya için tığımı alıyorum ve ipimi sabitliyorum. Çok basit bir oya, kenar oyası. Bir zincir çekiyorum. Üzerine sararak 3 diş atlatıyorum ya da 3 ilmek, 1, 2, 3. Bir trabzan çalışıyorum. 3 zincir ve buradaki boşluğa üzerine sarmadan batıyorum. 3 zincir, aynı noktaya bir zincir çekiyorum. 3 diş, 1, 2, 3 atlıyorum ve üzerine sarmadan sabitliyorum. Bir zincir, üzerine sararak bir trabzan, 3 zincir, 3 zincir, bir zincir, bir zincir, 3 zincir, 3 zincir, bir zincir. Kenar oyamız da bundan ibaret. Umarım bu çalışmayı da beğenmişsinizdir. Diğer videolarımı da lütfen izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Güzel bir eldiven çalışması yaptık. Yeni örgülerde, yeni çalışmalarda görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.